Mahmut Kazım Açıl. Milli Piyango şehitlerimizi kumar çekilişiyle mi anıyor? Şu Boğaz Harbi nedir, var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Mehmet Akif Ersoy'un adeta resmini çizdiği Çanakkale Destanı şiirinde de belirttiği gibi. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayağın vadilere sağanak sağanak yağdığı, derelerden su yerine kanların aktığı, beş yüz binden fazla insanın toprağa düştüğü, yaklaşık iki yüz elli bin şehit verdiğimiz, dünyanın en güçlü donanmalarını denize gömdüğümüz, boğazımızdan def edip gönderdiğimiz Çanakkale zaferimizin yüz altıncı yıl dönümünde şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, saygı ve şükranla anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin, derecelerini âlâ eylesin. Bu fedakar, cefakar insanlar canlarını niçin verdiler? Niçin gövdelerini düşmana siper ettiler? Niçin kurşun yağmuru altında bilenler Kur'an okuyarak, bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek şehadete uçtular? O kınalı yiğitler, okullarını bırakıp cepheye koşan analarının kuzuları, babalarının arslanları, yavrularını yetim, eşlerini dul bırakan o yiğit insanlar hayatlarını niçin ortaya koydular?
Seyit Onbaşı'ya iki yüz küsür kiloluk mermiyi kaldırtan, analara evlatlarını kınalayarak cepheye gönderten neydi? Nice zorluklara, hasretlere, cefaya göğüs gerdiren neydi? Elbette ki vatan keferinin eline geçmesin, millet esir düşmesin, namus çiğnenmesin, bu topraklarda ezan susmasın, dini İslam yaşasın diye Allah rızası için cepheden cepheye koştular. Bu insanlara, şehitlerimize, gazilerimize saygının ifadesi nedir? Onlara nasıl teşekkür edilir? Onlar için ne yapılabilir? Onlar nasıl anılmalıdır? Mesela dansöz oynatılabilir mi? Mesela içki alemi düzenlenebilir mi? Onlar anısına kumar çekilişi yapılabilir mi? Ya Kazım Hoca, siz kafayı mı yediniz? Ne demek istiyorsunuz? Hiç öyle şey olur mu? Şehitlik dini bir kavramdır ve Allah katında kendisine şefaat hakkı verilecek kadar büyük bir makamdır. Şehitlerimizi Kur'an'la, dualarla anmalıyız. Sizin bu söyledikleriniz dinimizce büyük günahtır. Allah'ın haram kıldığı şeylerdir. Şehitler bunlarla anılır mı hiç? Sevgili kardeşim, tabii ki olmaz. Olmamalıdır. Ancak bilginiz var mı bilmiyorum. Milli Piyango on sekiz Mart'ta piyango, yani kumar çekilişi düzenliyor. Biletin üzerinde yazan ifade şu: on sekiz Mart Şehitler Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü kutlu olsun. Şimdi bu nedir böyle? Çanakkale şehitlerimizi kumar çekilişiyle mi anıyorsunuz? Öyleyse insaf. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın Mevlüt gününde de kumar çekilişi düşünüyor musunuz? Diğer taraftan bu kumar markasının başında bildiğiniz gibi milli ifadesi var. Kumarın millisi mi olur? Kumar hangi millet için millidir bilmiyorum. Yeryüzünde böyle bir millet var mıdır bilgim yok. Ancak kesin bildiğim bir şey var ki bizim milletimizin anlayışında kumar haramdır ve bizde kumar diye milli bir uğraş yok. Haram olan bir şeyin başına milli ifadesi konur mu? Millilik nedir? Milli ifadesini lütfen sulandırmayın. Olmayan bir şeyi milli olarak nasıl ifade edebilirsiniz? Bahsi geçen kumar markasının adından milli ifadesi derhal kaldırılmalıdır. Üstelik bu şirket özelleştirilmiş durumda. Yaptığın iş ayrı konu, ancak olmayan bir şeyi milli olarak ifade edemezsin. Bu kumar markası bunları bildiği halde hala isminde milli ifadesini kullanıyorsa, bu milletimize ve milli değerlerimiz için savaşıp toprağa düşen şehitlerimize saygısızlık değil midir? Allah tüm şehitlerimize ve ahirete intikal etmiş tüm gazilerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bizlere de emanetlerine gerektiği şekilde sahip çıkmayı ve gelecek nesillere güzelce aktarabilmeyi lütfeylesin. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler, ancak siz bunu bilemezsiniz. Bakara Suresi yüz elli dördüncü ayet meali.